Yoluna. Selam. Kapatalım bakalım. <laughs> Yine bir vlogta buluştuk. Dörtlerimizi de kapatayım. Nasılız? Evet, bir süredir sizi ihmal ettim ama daha güzel görüntülerle, inşallah daha güzel içeriklerle birlikte olacağız. Yine bir İzmir vlogu başlıyor. Malum yılbaşlarında ben genelde gidiyorum biliyorsunuz ki. Yine bir yolculukla başlayalım. Bakalım nerede son bulacak bu vlog. Birlikte göreceğiz. Ben her zaman Dilovası'nda bir kahve almak için duruyorum. Hadi beraber. Bu oksijeni bayağı seviyorum. Yani böyle derli toplu. İstediğini bulabiliyorsun. Yalnız havaya bak. Bir dakika. Havaya bak. <laughs> Ben bu yolu biliyorum. Bak şimdi ücretli yoldan gittiğinde dağlar taşlardan daha kısa olduğunu düşünüyoruz ya, ki bence değil. Neyse, orada çok fazla böyle sise maruz kalıyorsun. Şimdi Osman Gazi'ye gireceğim ama sonra çıkacağım. Çünkü çok zorluk yaşıyorum ben orada. Umarım diğer tarafta bu tezimi kanıtlayabilirim. Orada sis olmadığını düşünüyorum. Ay burada bak manzara çok güzel. Hani yolluğumuzu aldık. Bu arada ilk defa şöyle bir şey yaptım. <laughs> Tatlı tatlı istiyor canım yani. 5 gündür glutensiz besleniyorum. Bu arada bunu ya da herhangi bir hedefini gerçekleştirmek isteyenler Zinciri Kırma diye bir uygulama var. Onu indirin. Gerçekten gördükçe kaç gün yapabildiğinizi insan yolda kalıyor. Benim bugün 5. günüm mesela. Şöyle tatlı bir şey istiyorum ama yani şeker ya da gluten istemiyorum dedim. Birazcık böyle karamelli şekersiz bir şey koydu. Güzel de oldu be. Hadi yola çıkalım. Size şöyle manzarayı da göstereyim. Ay hava mis gibi. Ama inşallah o sise kapılmam. Bak erken çıktım bugün yola, saat 4 falan. Çünkü ne karanlık yollar açtım ben. Ay hadi yola çıkalım. Ne bu artık. Yola çıktık. Ah! 555 mi olmuş o? Tespitim doğru arkadaşlar. Mis gibi burada hava. Çünkü dağlarda, bayırlarda değiliz yani. Şehirdeyiz bir şekilde. Bence sadece ücretli geçişleri böyle havalarda kullanmayın derim. Ben nereden sonra çıktım? İşte bu Balıkesir, Karacabey falan filan. Buralarda bence düz yolu tercih edin. Osman Gazi'de kullanın yani. Orayı da uzun yoldan gitmek bence uzun. Artık İzmir'de görüşürüz.
Merhaba. <laughs> Tabii ki İzmir'e geldim. Arabamı servise bıraktım ve yollar çok yağmurlu. Giyindim. Şimdi arabayı almak için servise doğru gideceğim. Şöyle size bir ne diyelim fit check yapalım. Botlarımı da giydim. Size bir şey göstereceğim. Bunu ben herhalde bir 15 yıl önce Rodos'tan almışımdır.
Açılıyor mu dersin? Çünkü evde şemsiye yok başka. Ne yapacağız? Tipe bak. Umarım bu beni şimdi dışarıda korur. Pardon ama sen Japon turist misin Doğanay?
Dün size attığım yer Pali'ydi. Şöyle çok kısa koyabildim çünkü müzik olunca biliyorsun telif giriyor. Bugün de Klasik Dükkan diye bir yere gidiyorum. İşte İpek diye bir arkadaşım var, görürsünüz. O önerdi işte güzel falan dedi. Sonra dünkü arkadaşım o kadar da güzel bir yer değil dedi. Birlikte bakacağız. Böyle de bir kombin yaptım bugün. Ay yıllar sonra topuklu falan filan giydim. Tabii ki yırtmacım var. Üstümüze de değişiklik olsun. Bu yıl çok fazla. Böyle kürkler bilmem neler moda ya. Farkındayım, bayağı Doğanay'ın tarzından çıkıyorum ama neden olmasın? Lokale gidiyorum aşkısı <laughs> tadında. Ay bu da olabilir de. Havada bir soğuk İzmir'de, anlatamam size. Ay inanılmaz soğuk. Ay evet, bu beni daha çok en azından tamamladı. Biraz işe gider gibi oldu ama. Şöyle gösterebiliyor muyum nasıl olduğumu? Böyleli bir durum. Bu defa hadi unutmadan koyayım istedim bir tane. Günlerdir işte şuraya gidiyorum diyorum. Ekleyeceğim diyorum. Asla ekleyemiyorum. Şimdi Bostanlı Aya'dayım. Öyle bir pazar, sakin bir pazar. Göstereyim. Yine telif yiyeceğim bu müziklerle ilgili. Yapacak bir şey yok. Şu havada ruhla hayata direnen Doğanay gerçekten. Bak İzmirlilik bunu gerektiriyor. Asla böyle giyinmeyi sevmiyorum. Sevmediğim için de crop'umu giydim. Yine daha demin göstermişimdir ya üzerime giydiğimi. İncecik bir ceket. Ay ama eve geldim. Vallahi kemiklerim ısındı. Anne bizi nereye götürüyorsun?
Konsere.
Aa. Dedi ki konser varmış, hadi gidelim, saat 11'e geliyor.
Evet. Yılbaşı öncesi konseri.
Aa, hadi bakalım.
İğne atsan yere düşmez öyle kalabalık.
Şimdi görelim o zaman. Annem nerede konser?
Bitmiş olabilir. <laughs>
Ben sana şarkı söyleyeyim o zaman.
Aa, vallahi.
Hadi istek.
Ha?
İstek. İstek var mı?
İstek. Müjgan.
Üşüyorum. Elini ver anne. <laughs> O zaman hadi bakalım dönüyoruz.
Tamam. Hadi bakalım. Hadi bakalım bakalım.
<laughs> Yakından istemiyor. Tamam. Böyle olur mu? Uygun mudur? Buyurun. Sizi o zaman <laughs> çekeyim. <laughs>
Ki anne gözünden kızımın dedim resmini bir çekeyim dedim.
Evet. Resim mi çekiyorsun sen şu an?
Video işte.
<laughs> Olsun, böyle böyle öğreneceksin annem.
<laughs> Evet.
Ne yapıyoruz? Hadi gel.
Bu arada takipçilerimizi özledik.
Evet.
Küçük bir hatıra bırakalım.
<laughs> Yürümen lazım anne, vlog bu.
<laughs>
Hem çekeceksin hem yürüyeceksin.
Ha öyle mi?
Tabii.
Tamam, hem çekeyim hem yürüyeyim.
Fotoğraf değil. Şimdi neredeyiz?
Şimdi biz Hilltown'dayız.
Evet, yürüyor. <laughs> Anne yürüyor duruyor.
<laughs>
Yürüyor duruyor. Evet.
Konuşurken duruyorum.
<laughs> Anne buna multitasking deniyor.
<laughs>
İkisini bir anda yapman lazım.
Ha ikisini bir ya. O ben biraz profesyonelleşeyim bari.
Tabii.
<laughs>
<laughs> Yılın son günü geldi çattı mı gençler, yazıldı mı niyetler bilmiyorum ama <laughs> telefonun altında da var defterler, her yere yazacağım. Bu arada tabii ki kırmızıyı bilerek giydim. Bugün 31'i. Radyoda da anlattım işte bugün kırmızı giyersen şans olur, bereket olur, işte bilmem ne olur. Olur mu olur. Yani riske atabilir miyiz? Atamayız. O yüzden de tabii ki giydim. Böyle bir şey olmasa da giyecektim. Anlam ve önemi için her zaman konsepte uygun olmayı tercih ediyorum ki akşam siyah giyeceğim. Göreceksiniz. İzmir'de devam ediyorum. Çok fazla şeyler çekemedim ama yine de birlikte yaşıyoruz. Bugün Starbucks'tayım. Gerçekten böyle niyetlerim için geldim. Şöyle biraz keyif yapayım. Soğuk kahve içebiliyorum. Dişim hala ağrıyor. Nedenini bilmiyorum. Geçen konuştuk mu konuşmadık. Biraz böyle iş yerinde değişiklikler oldu bir günde, bana göre bir günde ve bu beni gerçekten etkiledi. Çünkü düzenim bir anda değişiyor. O kadar sıkarak yatmışım ki dişlerimi. Ertesi gün bir uyandım, kahvaltı edeceğim. Çiğneyemiyorum, boğazım yanıyor. Sıcağa, kahveye, işte bilmem neye tepki veriyor. Eyvah dedim, gitti dişlerimi kaybettim. <laughs> Doktora gittim. Şu an hani hemen işlem yapmak için çok erken dedi. Böyle biraz bekleyelim. Diş çiğnemem yerine geldi ama sıcak hassasiyetim geçmedi. Burada da gittim doktora. Ne zaman kahve içsem başım zonkluyor artık. Döndüğümde İstanbul'a muhtemelen yaptıracağım. Bakalım ne çıkacak altından. Yani stres arkadaşlar her şey demek. Burada birazcık böyle kendimi toparlamaya çalışıyorum. Yoksa tabii ki bu toparlayamadığınızda işinize de yansıyor, günlük hayatınıza da yansıyor, sağlığınıza yansıyor. Şu an o aşamadayım açıkçası. Ben kuaförün gerçekten Baileys ikram edenini seviyorum. <laughs> Teşekkür ederim.
Ne demek efendim, güzel günlerde.
<laughs> Yılbaşıymış o yüzden.
Yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl. Annem.
Anne. <laughs>
Şimdi önden bebeklerimizle bir yılbaşı keyfi yapacağız. Ağaç hazırlayacağız her zamanki gibi bebeklerimle. Şimdi bebeklerimin hediyelerini hadi gelin beraber böyle bir süsleyelim. <laughs> Şimdi onlar ikiz olduğu için <laughs> haliyle ikisine aynı şey almak gerekiyormuş. Yani bir ikiziniz varsa, ikiz çevreniz varsa onlara aynı şey alacaksınız. Yoksa aralarında kıskançlık çıkıyor. Annemden bardak, benden benim en sevdiğim Kinder Sürpriz, artık içinden ne çıkarsa. Umarım çocuklar da sever. Bir Kinder Sürpriz. Bir de eskiden biz küçükken yapardık. Böyle balon yapardık. Köpüklü. Anneler hiç sevmez. <laughs> Muhtemelen şimdi ben anne olsam sevmezdim ama ben anne olmadığıma göre çocukları aldım. <laughs> Hadi şimdi bunları ne yapalım? Bağlayalım. Bakayım. Öyle.
O senin odada var, bende yok.
O zaman şuraya koyalım. Daha ne vereceğim?
Ne?
Ona bakacağız.
Bir süsleyin bakalım da.
İlk süsleyelim. <laughs>
İçimden bir ses yemek yiyeceğimizi söylüyor.
Yemek zaten yiyeceğiz. <laughs> Yemeyelim mi? Yiyelim mi?
Sen yerim yerim.
Yiyelim yiyelim. Hadi bakalım.
Bunu taşıma.
Döküyorum böyle.
Sen ne sayıyorsun acaba orada?
Ha, güzel. Güzel, o da güzel.
Yusuf?
Ayrıca turşusunu bilir misin sen onun?
35. Ne haber?
Yani turşusunu değil de haşladığın mesela kırmızı suyunun içerisine.
Ne haber? Oh.
Ama biz de boş davranmıyoruz. Hakikaten hep böyle coşkulu, renkli ve güzel.
Evet.
Senenin ilk yemeğini yiyoruz.
Şükürler olsun. Allah nasip etti.
Evet.
Herkese nasip etsin. Sevdikleriyle birlikte inşallah. Hayırlı uğurlu senelerimiz olsun.
Evet. Kendime çiçek aldım.
Aa!
Çünkü annem hevesimi kaçırdığı için <laughs> çiçeği kendime aldım. Kendimi mutlu etmek için. Ama mutlu olmadım çünkü hevesim kaçtı başta. Ama yine de aldım kendim için.
Ben de küçük bir tane aldım, onu da getir istersen.
Çok annem neler neler yaptın. Annemin her zamanki gibi taratoru. Pancar. Ne diyelim?
Pancar salat, ne derler buna? Pancar salatası. Yoğurtlu pancar.
Evet, annemin meşhurdur. Şimdi biraz yiyelim, piyazı var, parmak patatesimiz var, humuslar, çiğ köfteler. Yeni yıl mesajları?
Herkese hayırlı, uğurlu, mutlu yıllar olsun. Sevdikleriyle birlikte huzur içinde yaşasınlar.
<laughs> Amin. <laughs> Anne hadi bir yandan konuşalım da bir yandan yılbaşı yemeğine davet ettik.
Evet, öyle. Hmm.
Madem bir süredir yoktun.
Ha ha, doğru.
Seni de özlemişlerdir diye düşünüyorum. Beni de özlediniz bence çünkü ben de yoktum bir süredir. Ama çekeceğim. 2025'te niyetim daha fazla video çekmek.
Tabii.
Tabii.
Çek çek gitsin. <laughs>
Kolay mı öyle çök çek gitsin peki? Hı?
O da doğru. Neler yaptım?
Hı.
Hem daha çok çalıştım yani.
Vızır vızır çalıştık be annem. Bu son dönemde.
Çalıştık. Vallahi.
Evet.
Allah sağlık versin, çalışalım, ne yapalım? Başka şekli yok yani bu işin. Çalışmak lazım.
Evet. O önemli. Hangi birini getireyim bilemedim. Hepsini koyayım şuraya madem. Nelere alayım?
Önce gönül çiçeğime diyerekten bunu aldım ben.
Nereden başlayalım? Benim o.
Gönül çiçeğime.
Ben gönül çiçeğim.
Gönül çiçeğime.
Oh. Oh. Baş köşeye koyalım. Sonra
Sonra iyi bunu aç.
bunu açıyorum.
Ha.
Bakalım neymiş.
Sürpriz olsun diyerekten şey yaptım. Hani bir bu bedenini aldım.
İki tane var.
Bir de başka bir bedenini daha aldım.
Kız söylenir mi? Sussana.
İşte söylemedim, sürpriz ya.
Aa.
Ha.
Bu bana olur ki.
Bence de bu olacak. Olacak olanı sardırdım.
Kırmızı kırmızı.
Evet. Aha, böyle.
Evet.
Orada arzu ederse dedi bunun üst olarak da penye olarak da kırmızı şeylerimiz var dedi. Hani penye. Uzun kollu. Penye mi?
Tamam.
Yani öyle daha ince. Altlarını kalın yapıyoruz.
Tamam.
Yapıyorlarmış. Bu böyle. Bir tane de bu böyle beni hatırlarsın mutfakta.
Aa, bakalım neymiş? Bakalım neymiş?
<laughs> Elinin altında.
Aa!
<laughs>
Mutfak bezi. Evet.
Yılbaşı var mı orada? Yılbaşı ile ilgili bir şey var değil mi?
Mutlu yıllar yazıyor.
Hah, işte öyle. <laughs>
<laughs> Kullanırım ben bunu.
Tabii de. Evet.
Teşekkür ederim.
Öyle yaptım.
Bu da sana anne.
Aa, dur. Teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum. <laughs> Ay ay ay. Bu Zara'nın kokusunu da pek beğenirim. Hani reklam gibi olmasın ama. <laughs> Ay.
<laughs> Ama bu da sürpriz olmadı. Annem sipariş yaptı.
Olsun ben yani.
O yüzden de benim hediye alma hevesimi biraz kaçırdı.
Hmm.
Hiçbir şey almadım başka. Ama benim hoşuma giden bir şey değil, size söyleyeyim. Aa, yırttı.
Zaten kutusu kullanılmayacak ya. Ondan dolayı. Aa, mis gibi kokayım. <laughs>
Sık bakalım.
Dur bakayım. Ha.
Oh. Oh. Hmm.
Oh.
Çok güzel. İster misin sen de?
Oh oh oh.
Teşekkür ediyorum.
Güle güle kullan annem.
Teşekkür ediyorum.
Bir de bu yılbaşından çok kutu açma videosu yaptık size. Oo, kürkümü de giyeyim şöyle.
Evet. <laughs> Üşümesin kızım.
Şimdi 1 Ocak itibariyle akıllarda tek bir soru, ya benim aklımda tek bir soru. Bu 12 üzüm ritüelini biz ne zamandır yapıyoruz? Yani ben bunu radyoda daha yeni anlattım. Bu sene storylerde bol bol gördüm. Geçen sene neredeydi? 5 yıl önce neredeydi? Hep var mıydı? Yani bir deli kuyuya bir taş atıyor. Peşinden mi gidiyoruz ki öyle? Tamam, yapamamış olmaktan dolayı böyle bir şeyin <laughs> acaba vicdan azabını mı yaşıyorum? Şaka bir yana. Hayır tabii ki. Nereden çıktı? Kim çıkardı? Ne bileyim ben masanın üstüne çıkıp havada kapacaksın 12'sini desek bunu da yapacak mıydık? Yapacaktık. Hadi bunu konuşalım ya. Evet. Annem beni Sevim lokantasına getirdi. Kaç yıldır var burası dedin? Annem 40 yaşındayken geliyormuş babamla. Doğru mu?
Evet. Sen 2 yaşındaydın o zaman.
Ben de 2 yaşındaymışım bak. Yıllar geçti yine geldik ama arkadaşlar bir kelle paçası var. İzmir'de oturanlar. Sevimlokantası. Ben çok beğendim. Vallahi gelinir. Üf, değil mi?
Bir forumda var, bir de forumun yanında açık dışarıda.
Bir forumda varmış. Bir de forumun yanında. Şimdi birazdan da forumu gezeriz. O zaman afiyet olsun bize.
Afiyet olsun.
Asıl sarımsaklı anneminki. Oh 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 oh.
<laughs> Bol sarımsaklı. Sen de koydun ama galiba.
Evet. Reisim yine döktürüyor musun?
<gasps> Vallahi kaneviçe gibi baksana.
Oo.
Aa, aman aman aman.
<laughs>
Çok güzel. Sevgi içeren, sıcaklık içeren böyle kucaklaşmalar var.
Anneciğim bana çiçek almış.
<laughs> Hayırlı yolculuklar.
Götürüyorum. Hadi bay bay.
Hadi bay bay.
Ne yapsınlar?
Ha, ne yapsınlar? Ha, videoya mı? <laughs> Katılsınlar, tıklasınlar, beğeni yapsınlar.
Evet. Evet.
Ben de öğrendim artık.
Tamam. Oh, hadi görüşürüz.
<laughs> Görüşürüz.